Ettiler, and içtiler ve maçı hakem şu anda başlattı. Sevgili seyirciler, Kemal Paşa başladı. Balıkesirspor yarı alanında Kemal Paşa atak geliştirme çabası. Mahmut içeriye orta, savunma uzaklaştırdı topu. Şimdi alımlarla son çizgiye inme çabası. İçeriye indi, orta, bir kafa vuruşu Hakan'dan, top dışarıda sevgili seyirciler. Evet, bu dakikada Balıkesirspor sağ taraftan Ali Yılmaz da son çizgiye indi. İçeriye orta ve Hakan'ın kafa vuruşunda top üstten avuta çıktı. Tamamdı. Orada maçın hakemi düdüğü çaldı. Serbest atışı Balıkesirspor kullandı. Ön tarafta savunma bir anda ıskaladı topu ama top kaleci Fevzi tarafından iyi takip edildi. Fevzi Tuncay, orta alanda Mahmut. Onur kafayla Ali Yılmaz'a indirdi. Ali Yılmaz pas rakibe geldi, bastı. Onur da yardımına geldi. Topu bir kez daha Balıkesirsporlu futbolcular kazandı. Şimdi Onur pas verecek, arkadaşını arıyor. Ali Öztürk aldı. Hakan'a indirdi. Hakan aldı, düzeltti, vurdu. Kaleci Fevzi. Gol geliyor sevgili seyirciler artık arka arkaya. Balıkesirspor pozisyon üretmeye, oluşturmaya ve kaleyi yoklamaya başladı. Köşe atışı kullanacak Balıkesirspor. Emre kullandı ön direk. Ön direkten savunma uzaklaştırdı topu. Onur. İki futbolcu birden orada. Yapılan hareketin faul olduğunu belirliyor maçın hakemi Ali Bayram. Dönen top. Onur vuruşu, kaleci. Evet. Arka arkaya şutlar çerçeveyi buluyor sevgili seyirciler. Kaleci Fevzi başarılı ama onun da kurtaramayacağı şutlar olacak. Ve Balıkesirspor iki oyuncu değişikliğini gerçekleştirecek. Şimdi Ali Yılmaz çıkıyor. Umut Salgınoğlu oyuna dahil oluyor sevgili seyirciler. Taraftan atak geliştirme çabası içerisinde Tahir, Ahmet Faruk, Ahmet Faruk içeriye kesti. Emre, Emre'nin ters vuruşu top ağlarda sevgili seyirciler. Gökhan bir anda boşta kaldı. Sol taraftan Ahmet Faruk içeriye kesti. Emre'nin dokunuşu, kalecinin kontrpiyede kalması ve top ağlarda Kemal Paşa 1-0 öne geçiyor sevgili seyirciler. Emre'nin kendi kalesine attığı golle gerçekten de son derece şanssız bir dakika Balıkesirspor için. Gökhan kullandı atışı. Evet, Ali Öztürk'e yapılan hareket faul sevgili seyirciler.
Tuncay ceza alanı içerisinde Murat vuruşu arkadan %100 gol pozisyonu sevgili seyirciler. Murat vurdu. Dönen topa Ali Öztürk çok müsait bir yerde, çok müsait bir şekilde topu ağlara gönderemedi. Başka söylenecek bir şey yok. 5 dakikalık bir kayıp zaman. Hakan, bir kez daha Hakan. Ercan, Ercan, vur Ercan, vuruşu kaleci. Ve maçın hakemi maçı bitiriyor. Balıkesirspor 0, Kemalpaşa 1.